Merhaba arkadaşlar, Annemle Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle ünlü bir markanın yediden yetmişe herkesin bayılarak tükettiği çıtır tavuğunun sırrını paylaşıyoruz. Malzemeleri not ettiyseniz hemen yapılışına geçelim. Ben yaklaşık altı yüz elli gram kadar tavuk göğsü kullandım bu tarifte. Dilimlemiş olduğumuz tavuk göğüslerinin üzerine ketçabımızı, tuzumuzu, kırmızı toz biberimizi, karabiberimizi, zerdeçalımızı, zencefilimizi, körimizi ve sarımsağımızı atıp güzelce harmanlıyoruz. Tavuğumuzun bu şekilde üzerini kapatarak buzdolabında birkaç saat dinlenmeye alıyoruz. Zamanınız yoksa kırk beş dakika, bir saat kadar da dinlendirebilirsiniz. Şimdi de tavuğumuzu bulayacağımız sıvı harcımızı hazırlayalım. iki yemek kaşığı unu, bir yemek kaşığı nişastayı ve bir paket kabartma tozunun üçte ikisi kadar kabartma tozunu, daha sonra da tuzunu ekleyelim. bir yemek kaşığı sirkesini ilave edelim. Ben burada kırmızı toz biber ve karabiber ilave ettim ama siz isteğe bağlı olarak daha farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Sonrasında sodayı ekliyorum. Sodayı biraz kontrollü ekliyorum çünkü kıvamın ne çok sıvı ne de çok katı olmasını istiyorum. Şimdi de sıvı harçtan sonra bulayacağımız un karışımını hazırlayalım. Yaygan bir tabağa iki su bardağı unumu ve bir su bardağı nişastamı ekliyorum. Yine isteğe bağlı olarak tuzumu ve baharatımı ilave ediyorum. Ve kalan kabartma tozumu ekliyorum. Güzelce harmanlıyorum. Gördüğünüz gibi ben iki tane istasyon hazırladım hemen ocağın yanına. Güzelce dinlenmiş olan tavuklarımı önce sıvı olan karışıma batırıyorum. Güzelce bütün sos her yerine işlesin. Sonra teker teker unun içine tavuklarımı atıp güzelce unlu karışıma buluyorum. Yine burada da tavuğun her yerine unun bulaşması çok önemli. Daha sonra da tavuklarımı kızgın yağın içerisine atıyorum. İşte oldular. Hmm, çıtır çıtır harika gözüküyorlar. Bundan sonra tavuklarınızı dışarıdan almaya son. Yanında fırında patates ve salatayla da harika bir kombinasyon oluşturdular. Eminim bu tarife siz de bayılacaksınız. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun.